Dolar endeksine ekstra temkinli olun grafiği var. Çünkü daha geçen ay yüz onları denemiştik ve bu ay içinde Trump politikalarıyla beraber yüz onları denemeye devam ediyoruz sevgili abi. Yani bu ne demek? Eğer biz şu orta kanalın üzerine taşma gösterirsek ve önemli bir Fibo seviyesinin üzerine geçersek, hareketin fake olarak kalmazsa, yani ihlal olarak, tuzak olarak kalmazsa yüz yirmilere kadar ilerleme potansiyeli oluşacak. Bunu daha önce bak grafikte görüyorsun bir, iki, üç, dört kere yapmış zaten yıllara sari. Onun için yeni bir dolar long dönemi mi başladı? Bunu çok iyi okumak lazım. Bunun karşıtı birçok rapor vardı. Dolar endeksi doksan doksan beşe düşer, yüzün altında, bu da piyasaları rahatlatır diyen okumalar vardı yılın e, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde, hatta ikinci çeyreğinde. Yılın sonuna doğru bu ifadeler biraz daha güçlendi F E D faiz indirimleriyle ama reel gerçek öyle değil. Ve biz analiz programlarında ve tüm mecralarda bunun böyle kolay olmayacağını, çünkü Trump etkisinin, Trump faktörünün başlı başına doları destekleyen bir faktör olacağını belirtmiştik.
Evet.
Artık güçlü A B D ekonomisi varsa, <clears throat> güçlü A B D ekonomisi görece tüm ülkelerden güçlüyse kimin para birimi değer kazanır? Güçlü olan ekonominin evet. para birimi değer kazanır. E artı hangi o şartlarda e, bir para değer kazanır? Faizi yüksek olan Fed'in politikalarına bağlı olarak e, doların daha kuvvetli olma ihtimali artıyor. Çünkü bir anlamda ortodoks politika uyguluyor. E, E C B'nin faizi düşük. Neredeyse üç civarında, üçün e, altına da inme durum var. E, bir anda dörtlerde bir e, A B D tahvili, F E D tahvili daha doğrusu, bir anda üç civarında bir E C B tahvili. Zaten birazdan izleyeceğiz. Euro dolar grafiğinde bunu görüyoruz parite olarak. Ama tüm para birimlerini görüyoruz. Dolar yuan çok önemli diyorduk. Çok önemli olduğunu görüyoruz. Çin'e uyguladığı baskılardan sonra Çin'in cevap vermesi de önemli ama neticede yuan'ın e, bu hafta getirmedim ama geçen hafta konuşmuştuk. Özellikle belli bir seviyenin üzerine yedi otuz yedi kırktan üzerine çıkmaması önemli olmaya devam ediyor. Dolar yende mesela tekrar yüz altmışlara doğru bir hareket, yüz elli beşlerden itibaren çıkmaması gerek. Bütün bunları netleştiren grafik bu. Borsalar için de önemli, emtialar için de önemli. Bir tek bu korelasyondan karlı çıkan altın. Neden? Çünkü eş zamanlı hem dolar endeksi yüksek kalıp hem altın yüksek, yükseliyorsa piyasa risk var diyor. Bunu daha önce pandemide gördük, yakın tarihte. Bunu daha önce Rusya-Ukrayna savaşında gördük. Hatta mini bankacılık krizinde de bunu gördük. Onun için dolar endeksinin normal şartlarda benim beklentim hani yüz yüz altı bandına inmesi ancak piyasayı rahatlatır. Beklentim derken Öngörü değil bak. Ancak bu şartta piyasa rahatlar. Buralarda kaldıkça piyasa riskli olur.
Ve altın artmaya devam eder.
Altın artmaya devam edebilir ama borsalar düşer. Altın ve gümüş harici bazı diğer önemli emtia tarafında aşağı yönlü hareketler. Onun için dolar endeksini yakından takip edeceğiz. Gelelim euro dolar paritesine.
Evet.
Bizim için de önemli. Takdir edersin. Türkiye'nin en büyük ihracat pazarlarından biri. Portföy girişlerinde yoğun olduğu bir bölge. Tabii siyasal problemlerle uğraşıyorlar. Amerika'nın e, politikalarından rahatsızlar. Rusya-Ukrayna savaşındaki en büyük yarayı Avrupa aldı. Ee, hani o bölge halkları dışında.
Evet.
Çünkü yaptırımları uygularken bir yandan da birçok şeyden vazgeçiyorsunuz.
Enerji krizi oldu orada.
Evet. Enerji dahil e, ciddi maliyetlerle uğraşmak zorunda kaldılar. Lagarde'ın da faiz indirdiği, mecburen faiz indirmeye devam ettiği bir ortamda paritenin şu trendin altında kalmaya devam ettiği ve bir sıfır ikiler şimdilik kırmadığını, bu çok önemli bir sıfır ikiler. Çünkü bir önemli gördüğün gibi Fibo seviyesi teknik bir ifade. Bu bölgenin kırılması hatta bir on beşler oralar. bir on beş hani bir yirmi bandı diyelim.
Evet.
O bölgenin altına girerse bir de durmaz. bir dolar bir euro zaten o bir senaryo ama tekrar doksan beşlere doğru iner mi endişesi devam ediyor. Bizim için de önemli bir grafik ve hep tekrarlıyorum. Özellikle euro geliri olup dolar maliyeti olan ihracat şirketlerimiz veya üretim tarafında e, bu yönde e, senaryosunu kuvvetli tutan şirketlerimizin mutlaka hedge yaparak ilerlemelerinde fayda var. Yani euronun düşüşüne, doların yükselişine dair e, bir senaryoyu mutlaka opsiyon tarafında bir e, hedge mekanizmasıyla değerlendirmeleri gerekiyor. Yani riskleri iyi yönetmek gerekiyor sevgili Ahmet. Çünkü paritenin aşağı gelmesi sadece Avrupa için değil, Avrupa ile iş yapan sadece Türkiye için değil, birçok ülke için, birçok bölge için de problem ve trend aşağı olmaya devam ediyor. Güvenli olacağımız yer tam da orayı denemiştik zaten. Bir parça diyelim güvenli, bir sıfır dört seksen, bir sıfır beşin üzerinde kalabildikçe en azından daha rahat piyasa. Çünkü dolar endeksi gevşemiştir. Dolar endeksindeki payı yüzde elli yedi. Onu hatırlatalım. Evet. Devam edelim. Şimdi gelelim ons altına. Evet.
iki bin sekiz yüzün üzerinde.
Bir rekor bekliyorduk. Geldi.
Evet.
Yani haftalardır söylüyorum. Trend yukarı. Belli seviyeler kırılmadıkça trend yukarı yönlü devam ediyor ve tüm zamanların rekoru seviyesindeyiz. iki bin sekiz yüz on dokuzdu ben grafiği hazırlarken. Eğer hareket devam ederse iki bin sekiz yüz elli arada var Ahmet ama iki bin dokuz yüzlere kadar önemli bir seviyedir. Ara seviyedir. Hı hı. Potansiyel var. Devamlı da üç bin üç bin yüzlere kadar potansiyel var. Şimdi bunu realize edecek riskler masada.
Ha, hakikaten Trump kısa ve orta vadede tarife tehdidinden vazgeçer. İşleri biraz normalleştirir. Jeopolitik riskler biraz hafifler. F E D e, Mart'ta faiz indirmeyip Haziran'a gö- gönderirse biraz düzeltme yeme imkanımız olur. Ons altında. O zaman bir düzeltme imkanı. Çünkü her düzeltme alım fırsatı yönünde kullanmaya devam ediyor ve şöyle bir önemli e, detay var. Özellikle bazı kurumlar, başta J P Morgan olmak üzere pozisyonlarında fiziksel teslimatları yüksek olan bölümleri e, realize etmeye başladılar. Yani teslimatı yapmak için hazırlanıyorlar. Bu ne demek? Sen bir şeyi teslim etmek istiyorsan o riski almak istemiyorsun demektir. Ve e, fiyat artışından gelebilecek riske karşı kendini, kurumunu ve pozisyonunu hedge ediyorsun demektir. Bu detayı da unutmamakta fayda var. Çünkü dünyada fiziksel altın talebi devam ediyor ve A B D Çin gerginliği devam ederken Çin Merkez Bankası altın almaya devam ediyor. Bu da önemli. Ha, düzeltme başlarsa nerede başlar? iki bin sekiz yüz altına dikkat edeceğimiz ilk seviye iki bin yedi yüz yetmiş. Ahmet, iki bin yedi yüz yetmiş iki bin yedi yüz seksen altına geliyorsak düzeltme hızlanır. Düzeltmenin bana göre sınır seviyesi şu bölge, yani iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz otuzların kırılmaması gerekiyor. Bak on üç haftalık ortalamamız çünkü orada. Oralara geri dönüp tekrar yükselebilir. Daha önce yaptı bunu. Haftalardır yapıyor. Bak görüyorsun trend. Maksimum on üç yirmi bir hareket yukarı. Maksimum on üç yirmi bir hareket yukarı. Bu sefer on üç haftalık yirmi bir haftalık yeniden kırılmayıp düzeltme gelse bile yeniden yukarı gitme potansiyeli taşıyan bir altın var. Zaten hikaye problemi yok. Hem emtia gömleğini giyebiliyor hem güvenli liman olarak kullanılan bir varlıktan bahsediyoruz. Bana göre hani ilk yılın ilk yarısında iki bin dokuz yüz hatta üç binler potansiyel olmaya devam ediyor ama düzeltme şartlarını bir kez daha tekrarlayayım. iki bin yedi yüz yetmiş, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz otuz dikkat edilmesi gereken destekler. Gelelim gümüşe. Gümüşte de hareket var. Çünkü birçok raporda gümüş çok öne çıkmaya başladı. Ve otuz bir dolarlardayız. otuz iki dolar. Eğer otuz iki doları bir kez daha geçersek otuz beş dolar. Devamlı kırk dolar. Hedefli bir gümüş hala masada kalmaya devam ediyor. Gümüş E T F'leri, özellikle fiziksel gümüş taşımak kolay değil altın gibi. Daha hı hı. kütlesi, hacmi yüksek bir emtiadan bahsediyoruz, enstrümandan bahsediyoruz ama otuz altına inmedikçe maksimum yirmi dokuz hareket yukarıdır.
otuz iki üzerinde hareket otuz beş, hatta kırka hedefleyen bir e, yola dönüşebilir. Altından da ayrışabilir. Yani altından hızlı koşmaz belki ama e, zaman zaman endüstriyel metal e, gömleğinde giyebileceği bir döneme girdik. Artık gümüş ben gelmek istiyorum diyor. Bak şuradaki çanağı görüyorsun. Şuradaki ikinci çanağı görüyorsun.
Evet.
Bunu bir fincan olarak oku. Bu, bunu da fincanın kulbu olarak oku. Şu an önünde duran su bardağı gibi.
Evet.
Bu teknikte bir formasyondur. Bunun kadar kat eder. Yani otuz dolar pivotsa on beş, otuz, kırk beş dolar uzun vadede, ama kaç senede tabii bunu yapmış ayrı bir konu. Fakat harekete bir başladı mı çok hızlı yapabiliyor. Onu da unutmayalım.